Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Projemize devam edelim. Bu dersimizde bu kez kulemizi şekillendireceğiz. Kulemize taçlar yapacağız. Bu surların üzerlerindeki şu şekilli şekilli taçlar var ya arkadaşlar. Onları yapacağız. İsmini bilmiyorum. Ben taç diyorum buna. Belki de gerçekten taçtır. Şimdi öncelikle bir pivot noktalarından şunların pivotlarını center bottom. Okey. Şuna geliyorum. Pivot noktası center bottom. Okey. Bunlar arkadaşlar tecrübe. <laughs> Gerçekten diyorum. Bunları yapmayı unutmayın. Bakın her zaman meshlerinize tıklayın ve rotation'ın scale'larını kontrol edin. Çünkü ileride gösteririm bu tarz şeyleri kontrol etmeden modellemenizi yaparsanız ne gibi hatalar oluşacağını. Benden size tavsiye, en başından hali hazırda benden öğreniyorken bunu, bu tavsiyelerime yani kulak verin. Rotation ve scale her zaman varsayılan olarak sıfır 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 ve bir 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 olarak gözüksün. Yani şu bake R S olayını kullanmayı unutmayın. Aynı şekilde pivot olayını da arkadaşlar. Yani bir tanesini center'da tutuyorsanız ötekilerin de hepsi center'da olsun. Bir tanesini bottom'da tutuyorsanız kalanları da bottom'da olsun. Ben her zaman bottom, yani alt kısmı kullanıyorum bu arada. Neden? Çünkü tutup da buradan bir nesneyi sürüklediğim zaman sahneme tam en altından sahneme yerleşsin istiyorum. Yani tutup da ortasından sahneme yerleşsin, sonra ben kendi elimle kaldırayım, onu hizalama işlemleri yapayım falan tarzı şeyler istemiyorum. Bu yüzden bottom'ı kullanıyorum pivot olarak. Şimdi öncelikle şunları birbirlerine bir alignlayalım. Geliyorum, align diyorum. Zaten hali hazırda ayarlanmış olduğu için geldi cuk diye oturdu üzerine. Accept diyorum. Şunu tekrar seçiyorum ve birazcık yukarı alıyorum. Şöyle iyi gibi. Aslında çok büyük oldu desteğimiz ama yani gerek var mıydı bu kadar büyük bir destek yaratmaya? Gerek yoktu arkadaşlar kesinlikle. Zaten bu kadar büyük de değiller. Bir tane tuğla boyu kadar oluyor sadece. Bu arada tam düzgün oturmamışlar birbirlerine gördüğünüz gibi. Bunlara da dikkat edin arkadaşlar. Şöyle geliyorum, bir tık ittiriyorum bunu. Bir tık ittirdiğim zaman tam oturmuyor. Şöyle C T R L Z yapıyorum ben bir bunu tekrar. Şuradan align diyorum. Yanlış yaptığımız bir şey mi var? Pivotlarına göre otursunlar diyorum. Gene olmadı. Bounding boxes. Combine. Yok, bunlar da değil. Center'dan mı olsun yoksa min max'ı seçtiğimizden oluyor. Min olduğunda ha bu şekilde oluyor. Max olduğunda da en üstten yapıyor.
Tamam, biz center'larına göre yapalım. Bazenleri böyle tam oturmayabilir. Çünkü sonuçta ben şu ikinci modeli, yani desteği scale işlemi yaptım arkadaşlar. Dolayısıyla bunun merkezi bundan daha farklı bir yerde oluştu. Çünkü bunların hacimlerine göre oluşuyor merkezlerin yerleri, pivotların yerleri. Ama gördüğünüz gibi çok böyle ahım şahım bir bozukluk yok. Şu şekilde kapatıyorum snap modumu ki adam akıllı bunu ayarlayabileyim. Accept diyorum. Şu şekilde geliyorum, tek şunu tıklıyorum. Ve şöyle göz kararı oturdu mu? Gayet de güzel oturdu görmüş olduğunuz gibi. Küçük küçük böyle hatalar olabilir. Bunları el yordamıyla düzeltiyorsunuz ve modelleme yaparken gerçekten böyle oluyor arkadaşlar. El yordamını çok fazla kullanıyorsunuz. Yani Blender'da kullansanız, farklı bir modelleme programı da kullansanız yaptığınız modelleri el yordamı ile çok fazla müdahale edip çok fazla düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Her şeyi makinenin kendisi yapmıyor ne yazık ki. Ya ben bu desteği açıkçası çok beğenmedim. Görmüş olduğunuz gibi çok aşırı büyük oldu. Yani çok saçma oldu. Ama öğrenme aşamasında olduğumuz için çok da sıkıntı değil. Zaten bu eğitim serisinde esas yapacağımız modeller bunlar değil. Esas yapacağımız sarayın kendisi. Şöyle getiriyorum, bunları oluşturuyorum. Tamam, kulem benim bu şekilde gözüksün istiyorum artık. Daha sonrasında ne yapmak istiyorum? Ben dediğim gibi bir taç oluşturmak istiyorum buna. Şimdi taçı nasıl yapabilirim buna? İlk bölümlerde gösterdiğim gibi de yapabilirim. Gelirim şu şekilde insert edge loop diyerek şu şekilde mesela gelirim edge'ler eklerim. Şu anda böyle çok düzgünce bir biçimde yapmıyorum. Farkındayım arkadaşlar. Biraz üstün körü yapıyorum çünkü daha farklı bir metot göstereceğim şimdi size. Ve daha sonrasında ne yaparsınız mesela? Şurayı, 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 şurayı mesela, pardon şurayı, şurayı gelirsiniz, tıklarsınız, extrude dersiniz. Şöyle getirir. Bu şekilde bir taç yapabilirsiniz. Neden olmasın arkadaşlar? Bunu düzgünce yaparsanız şu edge loop işlemlerini biraz orantısal ve güzel yaparsanız gayet de güzel oluşur. Ama ben size farklı bir yöntem göstereceğim bunun için ki yeni yeni şeyler öğrenmiş olun. Benim buradaki amacım size çünkü kendi tecrübelerimden yola çıkarak bir şeyler öğretmek. Böyle basit basit şeyleri göstermeyeyim size. Anladınız zaten siz o yöntemin nasıl olduğunu. Ben şimdi size yepyeni bir yöntem göstereceğim. Bu yöntem ne arkadaşlar? Bakın şunu tekrar şöyle kopyalıyorum alt tuşuna basarak. Ve fark ettiyseniz bakın ben bunun üzerinden extrude'lama yaparak şu şekli oluştursaydım şu şekilde bunu kopyalayamayacaktım. Şu şekilde destekleriyle birlikte kopyalanacaktı. Çünkü tek bir mesh halinde olacaktı. Ya da bunları şimdiden merge'lemedim birbirlerine. Merge'leyince ne oluyordu arkadaşlar? Birbirleriyle birleşiyordu bunlar. Neredeydi merge komutumuz bizim?
Bakın şuna tıkladım. Şuna tıkladım. Heh, şurada bakın. Mesh Operation'lar var ya. Bakın merge diye bir komutumuz var. Ben buna tıklarsam bu ikisi birbiriyle birleşecek. Daha şimdiden yapmadım bu işlemleri. Dediğim gibi bunlar tecrübe arkadaşlar. Yaptığınız her modeli direkt birbirleriyle birleştirmeyin. Bir kenarda köşede bir kalsınlar, üzerlerinde oynama yapmanız gerekebilir çünkü. Şimdi bir tane yarattım bundan ve geliyorum pin cut ile şöyle flip plane diyeyim hatta. Şunu geliyorum şu şekilde. Birazcık da küçük olsun. Ha. Böyle bir yüzey yaratıyorum bakın. Daha sonrasında geliyorum bunu scale'lama işlemi yapacağım. Bu arada bakın gördüğünüz gibi ben bunu duplicate etmeyi unuttuğum için doğrudan buradaki modelimin üzerine işledi. Şu şekilde C T R L Z yaparak düzeltiyorum bunu. Kesinlikle emin olmadan arkadaşlar bu save all'u çok sık kullanın. Çok sık kullanın hem de çünkü crash yeme olasılığınız modelleme tool'unda yanlış bir şey yaparsanız çok yüksektir. Ayrıca eğer ki ekran kartınız falan da desteklemezse belli bir işlem boyutunu muhtemelen crash yersiniz. Yaptığınız her şey çöpe gider. Dolayısıyla save all'u o kadar sık kullanın ki yani bu komutu kullanmaktan bıkın. Ya da bir klavyede tuşa makroya da atayabilirsiniz bunu ya da mouse'unuzun üzerinde bir makroya da atayabilirsiniz. Sonuçta bunun kısa yolu yanlış bilmiyorsam C T R L Shift S'ye bastığınız zaman Save All yapar. C T R L Shift W sizin bir mouse tuşunuza atayabilirsiniz. Eğer ki ekstra tuşlarınız varsa mouse'un üstünde. Bende yok, o yüzden kullanamıyorum. Bakın bunu öncelikle duplicate'leyeceğim ve geleceğim buna diyeceğim ki sur kulesi çalışma değil artık. Şu şekilde bunu sur kulesi taç ismini veriyorum buna. Şu şekilde taç diyorum, alt çizgi diyorum ve varyasyon bir diyorum. Accept diyorum ve yepyeni bir tane yaratmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir mesh yarattım. Geliyorum pin cut diyorum. Plane'imi çeviriyorum ve şu şekilde bir tabaka yaratıyorum aynısından. Daha sonrasında bunun ilk yapacağım iş pivot noktasını değiştirmek olacak tabii ki. Şöyle direkt bottom yapıyorum. Ve bunun scale oran, oranlarını birazcık değiştiriyorum ve scale'ları şuna ne vermiştik? bir on beşe on beş falan mı vermiştik? Mesela bir nokta ikiye ne olsun? bir nokta on dört olsun. Şu şekilde yapalım bunu. Bir tık daha mı büyük olsa? Yok, gereği yok ya. Zaten çalışma yaptığımız için burada. Gördüğünüz gibi ben bunu oluşturdum. Şimdi ne yapıyorum ilk olarak? Tabii ki Bake R S'yi kullanıyorum. Bunu mutlaka sıfırlamayı unutmayın. Eğer ki yaptığınız objeden eminseniz, yani modellemeniz bittiyse o konuda. Bakın şöyle üstüne getirdiğim zaman şöyle bir yapı oluşmuş arkadaşlar bu büyüklükte. İlk önce bunu, ikinci olarak kuleyi tıklıyorum ve Align'dan bunları ben bir align'lıyorum. Ve bunu tıkladıktan sonra şu şekilde yukarı doğru çekiyorum.
Şimdilik böyle kalabilir bu. Peki ben bunda ne yapacağım? Bakın Poly Edit'e tıklıyorum. Poly Edit'e tıkladığım zaman bakın üzerinde yüzeyler var bunun. Burada şu edge ile bu edge arasında bir hesaplama yaparak bize bir edge oluşturabiliyor edge loop'umuz. Ya da şu şekilde şuradaki edge ile şuradaki edge arasında bir hesaplama yaparak burada edge oluşturabiliyor ve bunu bir loop haline getiriyor. Ancak aşağı tarafa baktığı zaman bakıyor ki burada hiçbir şekilde bir edge'imiz yok bizim. E ben burayı nasıl o zaman şey yapacağım? Yapamayacağım. Şöyle cancel diyorum ve tekrar poly edit'e giriyorum. Burada şunu bir denemek istiyorum öncelikle. Bakın bizim insert edge komutumuz ne işe yarıyordu? Tıkladığımız yerlerde bir edge yaratmamızı sağlıyordu. Şu şekilde geliyorum, burayı tıklıyorum. Şöyle geliyorum, buraya tıklıyorum. Bakın gördünüz mü? Algıladı şu anda burayı. Şöyle geliyorum, buraya yapıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi buraya bir edge yarattım. Şuraya geliyorum, tıklıyorum. Şuradaki vertex'e geliyorum. Yukarıdakinin birebir aynısını aşağıdakine yaptım yani. Accept diyorum. Ve şunu geliyorum şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Şimdi ben buna rahatlıkla insert edge loop ekleyebilirim diye düşünüyorum. Bakalım oluyor mu? Ve görmüş gibi olduğunuz gibi oluyor. Şimdi bu zaten align'lı. Yani kuleye hizalanmış bir biçimde. Dolayısıyla ben geliyorum birazcık da göz kararı olarak şu şekilde tam kulenin sınırlarından geçecek şekilde edge loop'lar ekliyorum arkadaşlar bunu. Ama görmüş olduğunuz gibi bir yamuk mu gidiyor bu sanki? Şöyle geliyorum. Şuradan da bir bakayım. Bir yamukluk var. Neden yamukluk var? Çünkü hesaplama olarak bakın gördünüz mü? Bu, bu tarafı alıyor arkadaşlar. Ben buraya doğru geldikçe yavaş yavaş düzeliyor ama aslında yamuk yani. Çünkü hesaplamayı, offset'i şuradaki şu kenara göre yapıyor. Benim bunu çevirmem gerekiyor. Peki bunun için ne yapacağım? Bunun için distance offset'e giriyorum. Distance offset'e girdiğim zaman bakın şu anda buradan offsetliyor. Eğer ki buradan flip offset direction dersem bakın şu anda bu taraftan offsetliyor. Flip diyorum, bakın buraya göre artık offsetliyor. Ve bakın buraya geldiğimde dümdüz bir şekilde geliyor. Ancak köşelerdeki vertexlere dokunduğum zaman şeyini kaybediyor artık. Artık o ayarlamayı buradan yapıyorum bakın. Bunlara alışacaksınız arkadaşlar. Ben böyle çok anlatamıyorum ama görsel olarak gördüğünüz için anladığınızı düşünüyorum. Şimdi geliyorum şuradan bakın tam köşesinden geçecek biçimde alt taraftan da kontrol edeyim. Bakın tam sınırından geçiyor hemen hemen. Geliyorum şu şekilde sınırından geçecek biçimde bir adet edge loop ekliyorum. Böyle çok arkadaşlar kafanıza takmayın. Tıklayın gitsin. Önemli değil yani. Daha sonra bir tane de bakın şuradan yapıyorum. Ancak bunu yaptığım zaman görmüş olduğunuz gibi gene bir bozulma yaşıyor. Bunun sebebi gene yüzeylerin yamuk bir yerine göre şey alıyor. Bir flip offset diyelim şu şekilde. Bu sefer Geldi buraya göre yaptı. Ha, şu ortayı tıklarsak nasıl olacak peki? Bir de o şekilde bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gene hata veriyor. Buradan yaparsak gene birazcık yamuk üretiyor. O zaman ben ilk önce şunu yapmak istiyorum burada. Geliyorum buraya proportion offset diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda dümdüz yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir yere göre offsetlemiyor. Şöyle geliyorum, burayı tıklıyorum. Dümdüz oluşturdum görmüş olduğunuz gibi. Şöyle geliyorum, bakın burada gene bir hatamız var. E o zaman ne yapacağım? Distance offset'e geçeceğim. Bakalım burada oluyor mu? Herhangi bir hata veriyor mu? Bu arada bakın şuradan show wireframe'i tıklarsanız eğer altta oluşan bu wireframe'ler var ya, bizim mesh'lerimizi gösteren şu wireframe'ler, bakın onlar açılıyorlar. Bu çok düzgün olmuyor gibi. Bakın bir kısmı alta girdiğinde bir kısmı dışarıda kalıyor hala. Şöyle flip diyeyim, bakalım düzelecek mi? Düzelmedi. Şöyle yapıyorum ve buraya göre yapıyorum. Daha sonrasında tekrar çevirip bu sefer buradan tıklıyorum. Ya scale'lama işlemi yaptığımız için böyle çok cuk diye oturmayabilir arkadaşlar bunlar ve çok önemli de değil açıkçası. Çok küçük bir hata payı oluyor ama modeller birbirleriyle üst üste bineceği için bu hatalar zaten kendi kendilerine kapanıyorlar. Bakın şöyle tıklıyorum buraya ve ben burada şöylemesine bir edge loop oluşturdum. Geliyorum şuraya. Burada gene yamuk gözüküyor. Şöyle proportion offset'i alıyorum ve dümdüz olacak şekilde şöyle tam köşesinden geçecek biçimde bir tane oluşturuyorum. Bakalım olmuş mu? Birazcık daha şeyden geçebilirim. Şöyle hatta buradan yapayım bunu. Tamam, çok güzel oluştu. Şimdi şöyle bir bakıyorum oluşturmadığım bir yüzey var mı diye. Çok güzel, yok. Tamam, accept diyorum buna. Ve daha sonrasında bu modeli tutup birazcık kaldırıyorum. Ve bakın üzerindeki karelerde fark ettiyseniz bizim o eklediğimiz edge loop'lara göre oluştular. Yeni yüzeylere göre oluştular. Bakın şu şekilde baktığınızda bakın eklediğimiz yüzeylerin tamamı gözüküyor. Şu modu bir kapatayım bu arada, filtreyi. Tamam. Şimdi ben buralara yeni edge loop'lar ekleyeceğim. Öncelikle şuradaki şuradan birer tane alıyorum. Şu tam ortadan çıksın istiyorum. Daha sonrasında mesela şuradan geliyorum, alıyorum ve şöyle birazcık daha göz kararı yapıyorum bunu birazcık. Dediğim gibi zaten model çok büyük olduğu için aslında tam ölçülü olup olmaması pek bir şey değiştirmiyor. Zaten göze güzel hitap ediyor. Bunu distance offset yapıyorum ki şuradan düzgün düzgün alabileyim.
Mesela burada şu şekilde bir çıkıntı yaratmak istiyorum. Bunun için bakın geliyorum şu şekilde tıklıyorum. Şu kısmı seçeceğim mesela çıkıntı için. Daha sonrasında bu kısmı seçtim ya. Şu ortayı seçebilirim. Tabii ortayı seçerim. Bir de şuradan geliyorum. Aynı işlemleri bu taraf için de yapıyorum. Nereden almışım bunu? Şu karenin hemen hemen bittiği yerlerden almışım. Tabii şu anda bakın yamuk gidiyor. Buna kesinlikle dikkat edin. Tekrar Proportion Offset'i alıyorum. Şu şekilde tıklıyorum ve son olarak nereler kaldı? Bu tarafta yaratacağımız çıkıntılar için, taçın çıkıntıları için buralar kaldı. Şöyle geliyorum. Şimdi şuradan bir çıkıntı yaratacağım. Şurada bir boşluk olacak. Şurada bir çıkıntı olacak. Şurada bir boşluk olacak. Tamam, nasıl yapabiliriz bunu? Şöyle geliyorum. Ortalama olarak bir buçuk kare. Buradan geliyorum. Ortalama olarak bir buçuk karelik bir boşluk mesafesi bırakıyorum. Güzel. Şimdi accept diyorum ve tekrar poly edit dedikten sonra gördüğünüz gibi bunu onaylattırdım ben. Şimdi tek tek seçim yapıyorum. Bakın burayı, burayı, burayı seçtim. Geldim burayı seçtim. Burayı, burayı, burayı seçtim. Şu kısmı seçtim. Yani aslında ben bu edge loop'ları oluştururken birazcık da aklımda canlandırarak nereleri seçebileceğime dair bir edge loop ekleme işlemi yaptım. Bakın extrude dediğim zaman görüyor musunuz? Tam olarak böyle güzel bir taç şeklinde artık çıkartabiliyorum ben. Burada bir katı model oluşturabiliyorum. Tabii ki ben bunu kafama göre yapmayacağım. Geliyorum şu şekilde buraya bir manekin atıyorum arkadaşlar. Geliyorum şunu şöyle koyuyorum. Şu C T R L Z diyeyim arkadaşlar. Şu moddan bir çıkayım ilk önce. Heh, şimdi olacak bu. Bu arada size snapleme olayını göstereyim arkadaşlar. Bir mesh'i aldınız diyelim. Yukarıda duruyor. Ben bunu zemine nasıl yapıştırabilirim? Şu şekilde yapıyorsunuz. Öncelikle numlock'unuzu kapatıyorsunuz ve bu numlock'un olduğu yerdeki bir tuşuna basıyorsunuz. Yani keyboard'unuzun üzerindeki bu sıralı bir, iki, üç, dört, beşe değil de numlock kısmındaki bire bastığınız zaman bu snapleme işlemini yapar. Pivot neredeyse arkadaşlar altındaki mesh'i algılar. Yani bakın geliyorum şu şekilde landscape'in üstüne getiriyorum. Bakın bire basıyorum. Gördünüz mü? İlk algıladığı buradaki mesh landscape'in kendisi olduğu için doğrudan gitti ona snapledi ve hiçbir şekilde hata olmayacak bir biçimde bunu yapıyor. Ama bunu tabii ki karakterin mesh'inin pivot noktasına göre yapıyor. Bir diyorum, ben bu yüzden genellikle bottom'ı yani en alt kısmı kullanıyorum ki doğru olan da bu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde kullanın. Bazı tabii ki modellerinizde farklı pivot noktası kullanmanız gerekebilir. Pek de doğaldır yani bu. Ama çoğunlukla bottom'ı kullanın. Yani en alt kısmı kullanın. Şimdi tekrar benim modelime tıklıyorum ve buradan Poly Edit'e giriyorum ve biraz önceki o seçtiklerimi tekrar seçiyorum. Bakın şunu seçiyorum. Geliyorum bunları seçiyorum.
Bu şekilde seçim işlemimi yaptım. Daha sonra extrude yani katı modellemeye tıklıyorum ve geliyorum manekinimin şöyle boyuna doğru falan gelsin istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel bir biçimde oluşturduk. Şimdi ne yapacağım? Şimdi buralar boş mu kalsın? Hayır, buralarda da bir çıkıntı olsun arkadaşlar. Şöyle bunları tek tek seçiyorum. Dediğim gibi modellemelerinizi bitirmeden ekstra işlemler yapmayın. Hani ben size biraz önce, daha doğrusu bir önceki dersimde normallerle gölgelerin nasıl çalıştığını öğretirken tam köşelere bakın edge loop'lar eklemiştim. Şimdi o edge loop'lar buranın üzerinde olsaydı mesela çalışmanızı korkunç derecede zorlaştırırdı. Dolayısıyla modelinizi tam olarak bitirmeden, şeklini şemalini tam olarak çıkartmadan ekstra işlemler yapmamaya gayret edin. Bakın extrude diyorum. Geliyorum şöyle hemen hemen ayak boyutunun, ayak bileğinin boyutunda olsun diyorum. Accept diyorum. Ve şu şekilde play from here dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi modelimizi oluşturduk. Birazcık hızlanalım. Geliyorum şu şekilde poly edit diyorum ve bu kez buradan arkadaşlar bunların tamamını seçiyorum. Bakın şu şekilde geliyorum, tamamını seçiyorum alt kısım için. Şöyle seçiyorum bunların hepsini. Ve Blender'da mesela C'ye basıyorsunuz, komple bir seçim tool'u açılıyor mesela. Yani aracı açılıyor. Ah gitti. Yüzeyleri doğrudan onunla seçebiliyorsunuz. Unreal Engine'de öyle bir şey yok. Bu şekilde amelelik yapmak zorundasınız. Ama sizlere modellemenin nasıl yapıldığını gerçekten öğretiyor Unreal Engine. Çünkü amelelik yapmanız gerekiyor. Bakın yanlışlıkla şuraları seçmişim. C T R L'ye basılı tutarak. Aa, bu niye böyle oluyor ya? C T R L'ye bastığımda gitmesi lazım. Klavyem çalışmıyor çünkü arkadaşlar. Çok özür diliyorum ama hızlanalım dedik. Olaya gel. Şöyle geliyorum, bunların hepsini tek gene seçiyorum. YouTube için o kadar fazla yatırım yaptım ki yeni bilgisayar alarak. Bu tarz ufak şeylere şu anda para harcayamıyorum ne yazık ki. Bak gittik gene başka bir yeri seçtik. Nereyi seçtik ya? Bir yeri seçtik ama. Şurayı seçmişiz. Shift'e basarak tıklıyorum buraya. Olmuyor. C T R L'ye basıyorum. Lütfen yanlış olma. C T R L'ye basıyorum. Tıklıyorum. Hah, bakın bu sefer oldu. C T R L'ye basarsanız seçimi kaldırırsınız. Biraz önce algılamıyordu. Şöyle geliyorum, tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi alt kısmı seçtim. Extrude'a basarak bir katı modellemeyi tekrar yapıyorum. Şu şekilde geliyorum. Ne kadar olsun mesela boyutu? Bu kadar olsun bunun da. Daha sonrasında şunu tıkladığımda hepsini seçebiliyor muymuşum bunun? İyi, şu şekilde tek tek seçeyim. Bakın burayı seçtim. Burayı seçtim.
Geliyorum, şurayı seçiyorum. Hangi modu açtım bakın filtreden? Şu Select Edge Loop filtresini açtım. O yüzden hepsini bir anda seçebiliyorum. Birbirleriyle bağlı olanları. Şu şekilde seçtim bunları. Ne yapmak istiyorum ben burada? Geliyorum, şu ortadaki kare simgesi ne yapıyordu? Scale yapıyordu arkadaşlar. Tutuyorum. Şunu şöyle aşağı doğru birazcık çekerek gerdiriyorum. Ki maksat bir şekil vermiş olayım yani buraya. Görmüş olduğunuz gibi bir kale taçı yarattık. Accept diyorum. Tekrar Poly Edit'e geliyorum ve bu kez şunları tıklıyorum arkadaşlar. Shift'e basılı tutarak tabii ki. Şöyle. Şu anda Edge Loop açık olduğu için arkadaşlar, şurada şu modumuz açık olduğu için hepsini direkt seçiyor birbiriyle bağlı olanlar. Yoksa aslında şöyle tek tek seçmemiz gerekiyordu bakın. Şu modu da açayım tabii şuradan. Heh. Bakın böyle tek tek seçmemiz gerekiyordu. Şu açık olduğu için ben şu anda bunların hepsini, bağlı olanları yani, anında seçebiliyorum. Bakın geliyorum, bunları da şöyle birazcık düşürüyorum. Gördünüz mü? Bir kale tacı yaratmış olduk. Daha doğrusu kule tacı yaratmış olduk. Gölgelendirmelerime bakıyorum. Muhtemelen normallarım problemli değil bunda çok fazla. Çünkü şundan kopyalayarak yarattım bunu. Ama gene de kontrol etmek istiyorum. Bakın geliyorum. Buradan normallere tıklıyorum. Şöyle on beş derece, tamam, güzel. Sharp gözüksün, yani keskin gözüksün. Problem değil. Bakın şurada benim modelimin bir yamulması oluşmuş arkadaşlar. Bir yamulmuş yani şurası. Şu şekilde bir yamukluk var bakın farkındaysanız. Bunun sebebi burada yeterince vertex olmamasından kaynaklı muhtemelen. Bir bakıyorum şimdi, ya da edge olmamasından kaynaklı. Geliyorum. Aynen bakın şurada bir çizgi olsaydı mesela bu muhtemelen olmayacak. Bakın C T R L Z yapıyorum. C T R L Z yapıyorum. Tekrar düzelttim buraya. Şimdi Poly Edit'e geliyorum ve şu yamuk olan şekillerin aralarına birer edge atacağım. Bunu nasıl yapıyorum? Insert Edge Tool e, aracı ile yapıyorum. Komutuyla. Bakın geldim şunu şuraya ekledim. Şuraya şöyle bir tane ekledim. Ve bu muhtemelen hatamızı büyük oranda çözecektir. Accept diyorum. Daha sonra tekrar geliyorum, Poly Edit'e giriyorum. Şu filtre seçiliyken bakın Shift'e basıyorum. Şu şekilde hepsini tek tek gene seçiyorum. Şimdi şu aşağı indirme işlemini yapıyorum. Gördünüz mü? Şu anda burada bir edge olduğu için artık çok daha düzgün bir biçimde indirebiliyoruz.
Sizlere ilk bölümde gene böyle, ilk bölümlerde gene böyle bir örnek yapmıştım ve böyle bir bozulma neden kaynaklanıyor anlatamamıştım. Daha sonraki bölümlerde anlatabileceğimi söylemiştim. İşte arkadaşlar, öğrendikçe sizlere bazı şeyleri daha iyi anlatabilir hale geliyorum. Dolayısıyla anlatamadığım bazı yerler olursa, takıldığım bazı yerler olursa bilin ki sonraki bölümlerde onu çok daha iyi açıklamışımdır. Çünkü daha fazla şey öğreniyoruz. Öğrendikçe bir şeyleri açıklayabilmem daha da kolaylaşıyor. Zaten bunun üzerine materyal attığımızda şu an gözüktüğünden çok daha farklı gözükecek. Yani mesela şöyle geliyorum, buradan buraya şöyle bir malzeme atıyorum. Gördünüz mü? Aslında o kadar da göze çarpıcı bir sorun yok. Biz geliştirme aşamasındayken o sorunu algılayabiliyoruz. Evet. Ama geliştirme aşaması tamamlandıktan sonra, bir şeyler netleştikten sonra aslında onların çok da büyük problemler olmadığını anlıyorsunuz. Dediğim gibi sizlerle tecrübelerimi paylaşıyorum şu anda. O yüzden çok da takmayın bunlara. Geliyorum şöyle bakıyorum. Şurada bir problem mi oluşmuş bu arada? Evet, burada bir problem oluşmuş. Bir yırtılma gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu yırtılma neyden dolayı gerçekleşmiş olabilir? Ama neyden dolayı gerçekleştiyse gerçekleşti. Şu an çok önemli bir detay değil bu. Burada bir yırtılma var şu anda. Bu yırtılmalar nasıl gerçekleşiyorlar arkadaşlar? Ya diyelim ki ben şuradaki modelimi çok fazla çekiştirdim yüzeyimi. E çekiştirince üzerlerindeki wireframe'lerde çok fazla bozulma olacak ve bu da yüzeylerde kopmalara sebep olacak. Buradaki hatamız öyle bir hata. Aslında bu çok önemli bir hata arkadaşlar. Ama ben videoyu daha fazla uzatmak istemediğimden bu hatayı şimdilik geçiyorum. İleride böyle hatalarla karşılaşırsak onları düzeltiriz. Bu videomuz daha fazla uzamasın. Amacımıza ulaştık mı? Ulaştık. Ne yaptık? Bir kule tacı yaptık arkadaşlar. Ve şu şekilde bir kule oluşturmuş olduk. Bir sonraki bölümümüzde kulenin içini boşaltalım ve buna bir merdiven falan ekleyelim. Kulenin içerisine girip çıkılabilir hale getirelim. O yüzden dersimiz şimdilik bu kadar olsun. Umarım açıklamak istediklerimi düzgünce açıklayabilmişimdir. Dediğim gibi anlamadığınız şeyler olursa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Gerekirse yeni videolar çekerim ya da size elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.